Evet, bu klavye sanırım Inca'nın en üst segment ve en pahalı oyuncu klavyesi arkadaşlar. İsmi Empousa 2. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Ürünün tüm eksilerini ve artılarını biliyorum. Bugün bu klavyeyi objektif bir şekilde inceleyeceğiz. Emin olun tüm eksilerini, tüm artılarını bu videoda öğreneceksiniz. Biliyorsunuz normalde ürünleri sizlerle birlikte inceliyorum. Videodan önce açmıyorum ama bu sefer arkadaşlar bilmediğim bir ürün olduğu için açıp bir hafta deneyimlemek istedim. Bu mekanik klavyede benim hiç kullanmadığım switchler bulunuyor. Kahverengi switchler. Pek sık görmediğimiz bir switch, benim aşırı hoşuma giden bir switch oldu. Videonun ilerleyen dakikalarında zaten bu konulara değineceğim ama öncelikle ürünümüzün fiyatından başlamak istiyorum. Evet, en önemli kısım burası, biliyorum. Hepiniz bu kısmı daha çok merak ediyorsunuz. Ürün arkadaşlar ortalama 550 lira 600 liralık bir fiyata sahip. Bulduğum en ucuz fiyatı da zaten açıklamalar kısmına link olarak koyacağım. İsteyenler oradan alabilirler diyorum. Fiyatı pahalı mı? Fiyatını hak eder mi? Alınır mı? Alınmaz mı? Bu mevzulara da değineceğiz. O zaman lafımızı hiç uzatmayalım. İncelememize başlayalım. Ürün şu şekilde gayet şık bir kutuda geliyor arkadaşlar. Burada kahverengi switch olduğundan ve RGB olduğundan bahsedilmiş. Ön kısımda klavyemizin zaten neredeyse tüm tasarım detaylarıyla birlikte görebiliyoruz. Ama buraya şimdi değinmeyeceğim. İnceleme kısmında bakacağız. Arka kısımda da yine bazı özelliklerimizden bahsedilmiş. Yine klavyemizin fotoğrafı bulunuyor. Hemen yalandan kutu açılımımıza geçelim arkadaşlar. Niye yalandan? Çünkü zaten ürünü açtım. Tekrardan paketledim. Bakın görüyor musunuz? Sıfır gibi paketledim yani. Size de gösterebilmek amaçlı. Şöyle klavyemizin kendisi çıkıyor burada. Kaldırdığımız zaman buradaki siyah yeri bir kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Bu kullanma kılavuzu arkadaşlar klavyede yapabileceğiniz neredeyse her şeyi içeriyor. Bununla güzel bilgiler edinebilirsiniz diyorum. Şöyle bir arkadaşlar bilek desteğimiz çıkıyor. Buna değineceğiz. İki farklı aparatımız çıkıyor. Birisi tuşları çıkarmak için. Bu arada bunları daha hiç açmadım. Şöyle bakayım. Evet, bu tuşlarımızı yerinden çıkarmak için. Bu da çok güzel bir detay bence. Her klavyenin içinden çıkmayan bir şey. Bir fırça çıkıyor arkadaşlar. Klavyenin arasındaki tozmuş, pislikmiş her şeyi bununla temizleyebiliyorsunuz. Markanın böyle bir şey düşünüp kutuya bunu koyması bence güzel, ince bir detay. Bir de şöyle bir şey çıkıyor. Bunların ne olduğuna zaten değineceğiz. Hemen klavyemize gelmek istiyorum. İşte burada. Öncelikle arkadaşlar klavyenin ön yüzeyinin tamamıyla metal olduğunu görebiliyoruz. Dinleyin. Burada metal bir yüzeyimiz var. Arka kısmına baktığımız zaman gerçekten kaliteli bir plastikten üretildiğini görebiliyoruz. Burada sadece plastik yapmayıp ön yüzeyini tamamıyla metal yapmaları benim açıkçası çok hoşuma gitti. Ben ürünlerde metal detayları çok severim arkadaşlar. Klavyeye oldukça premium bir hava katıyor bu da. Kablosuna baktığımız zaman burada kumaş sarım ve oldukça sağlam hissiyatlı bir kablonun olduğunu görebiliyoruz. Ben de nasıl paketlediysem bayağı sağlam paketlemişim. Yani bu kablo arkadaşlar oldukça sağlam, gayet yeterli uzunlukta, sizi üzmeyecek bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Tasarım detaylarına şimdi çok girmek istemiyorum. Klavyede muhteşem bir RGB aydınlatma bulunuyor. Normalde bu kadar net konuşmam ama görünce bana hak vereceksiniz. RGB'leri açılınca tasarımı daha çok ortaya çıkıyor klavyenin, o yüzden ona aydınlatma kısmına değineceğim. Şimdi size klavyenin ergonomisini göstermek istiyorum bilek desteğiyle birlikte. Dedik ki içerisinden böyle bir bilek desteği çıkıyor. Bilek desteği çıkması gayet güzel bir detay arkadaşlar. Çünkü bakın klavyemiz biraz yerden yüksek ve yapılı bir klavye olduğu için bunu bu şekilde kullanırken görüyor musunuz? Bileğinizde ağrılar yaşayabilirsiniz. Ama şu bilek desteği sayesinde bakın hem klavye görüntü anlamında çok çok daha şık duruyor, hem de bileğimi koyduğum zaman aşırı rahat olduğunu söyleyebilirim bilek desteğinin. Fakat eleştireceğim bir nokta var ki bilek desteğinin klavyeye takılması biraz zor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın bu paketin içerisinden iki tane plastik parça çıkıyor. Bunları alıyoruz. Klavyenin arkasını çeviriyoruz. Bunları arkadaşlar görüyorsunuz zaten yerleri var. Buraya takıyorsunuz. Buradaki vidaları kullanarak da sabitledikten sonra bilek desteğimizi şu şekilde buraya vidalıyoruz arkadaşlar. Şimdi aslında bunu tek seferlik yapacaksanız, yani ben bir kere yapacağım, bilek desteği hep o şekilde kalacak diyorsanız bir kere vidalarını sıkarsınız, iş biter. Ama işte bilek desteğini sürekli çıkaracağım ki niye çıkarıyorsunuz orayı da bilmiyorum ama diyorsanız sürekli vida sökmeniz gerekiyor. Bunu da belirteyim. Hani burada bir mıknatıslı sistem olsaydı çok çok daha iyi olurmuş açıkçası. Bilek desteği ile ilgili bir diğer söyleyeceğim şey de burada biraz daha yumuşak bir yüzey tercih edilebilirdi arkadaşlar. Evet, plastik herhangi bir şekilde rahatsızlık vermiyor ama mesela bir deri kaplama olsaydı çok çok daha premium algısı yüksek olurdu klavyenin. Gelelim tuşlarımıza. Kahverengi switch falan dedik. Şimdi bu kahverengi switch arkadaşlar size şu şekilde anlatayım. Mavi switch'i çoğunuz biliyorsunuzdur. Zaten oldukça yaygın bir switch kendisi. Mavi switch'te çok güzel bir hissiyat vardır. Tactical diyoruz biz buna mekanik klavyelerde. Yani bastığınız zaman böyle tuşun yarısına geldiğinde size bir geri bildirim veriyor ve bunun yanı sıra çok çok yüksek bir ses çıkarıyor arkadaşlar mavi switch'li klavyeler. Yani yazarken daktilo gibi yazmanız gerekiyor. Ses çıkmasını istemeyenler, mavi switch'teki sesi beğenmeyenler veya işte toplu ortamlarda uğraşanlar, sonuç olarak çok ses çıkarıyor, insanlar rahatsız oluyor. Ne yapıyor? Kırmızı switchlere yöneliyor ve kırmızı switchlerde de mavi switch'teki hissiyat yok. Dümdüz bir tuş arkadaşlar. Fakat burada kahverengi switchlere baktığımız zaman kahverengi switchler mavi switchlerin Tamamıyla aynısı, bu şekilde düşünebilirsiniz hissiyat bakımından. Tamamıyla demeyelim, neredeyse diyelim. Yani %99 aynısı diyebilirim. Tek fark arkadaşlar, kahverengi switch'te ses çıkmıyor. Dinleyin. Çıkan ses bu. Bu da zaten switch'ten çıkan ses değil. Yani tuşa bastığınız zaman tuşun klavyenin zeminiyle temas etmesinden dolayı, çarpmasından dolayı oluşan ses. Açıkçası geceleri kullanırken özellikle klavyeyi bu çok büyük bir avantaj. Hissiyattan da kaybetmiyorsunuz. Ben kahverengi switch'e bayıldım diyebilirim. Inca gerçekten burada çok güzel bir switch seçimi yapmış ve tuşları oldukça kaliteli arkadaşlar. Hissiyatı size videodan yansıtmam pek mümkün değil ama sesini dinlerseniz de zaten bakın herhangi bir yay sesi yok. Oldukça kaliteli, hissiyatlı, tok sesli. Ayrıca şöyle bir artıdan daha bahsetmek istiyorum burada. Klavyemiz tamamıyla Türkçe. Yani buradaki tuşların fabrikasyon olarak klavyenin üzerine kazındığını görebilirsiniz. Türkçe karakterlerin sadece burada bir eksimiz bulunuyor. Büyük boy enter tuşumuz yok. Maalesef bunu bir dezavantaj olarak saymak durumundayım burada. Büyük boy enter tuşu biz Türklerin sevdiği bir şeydir. Keşke olsaydı. Şahsen ben 1-2 gün içinde alıştım bu enter tuşuna ama olsa elbette daha iyi olurdu bizim için. Şöyle switchlerini de göstermek istiyorum. Bakın tek yapmam gereken tutuyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi direkt geldi. Bakın kahverengi switch'imiz burada bulunuyor. Ayrıca arkadaşlar bu tuşların 50 milyon da tıklama ömrü bulunuyor. Yani 50 milyona kadar basın arkadaşlar. Şimdi gelelim biraz daha eğlenceli kısımlara. Klavyemizi bilgisayara takalım. Bakalım bize nasıl bir aydınlatma sunuyor. Evet, klavyeyi şu anda bilgisayara bağladım. Daha net görebilmek için hemen bir stüdyo ışığından oda ışığına dönmek istiyorum. Biliyorsunuz bizim stüdyodaki ışıklardan dolayı ürünlerin ışıkları burada görünmüyor. Artık bunu her videomda söylüyorum. Zaten takipçilerimiz biliyordur. Yani oda ışığı bile değil aslında, şu anda hala iki ampul yanıyor ama hadi böyle olsun diyelim. Bakın klavyemizin aydınlatmalarına baktığımız zaman gayet güzel, gayet kaliteli, zaten gerçek RGB, her tuş için ayrı aydınlatmamız bulunuyor. Bir de adamlar bunun üzerine üst ve alt kısma bir RGB şerit eklemişler. Yani klavye kendiliğinden modifiyeli olarak geliyor diyebiliriz. Genellikle bu sonradan eklenen bir şey olur. Ve bununla da bitmiyor bakın. Yanına baktığımız zaman görüyor musunuz? Bir de bu yanlarında gerçekten muhteşem RGB'ler bulunuyor. Şimdi gayet güzel, oda ışığında falan çok güzel gözüküyor. Parlaklığı falan da gayet yeterli arkadaşlar. Ama bu klavyeyi asıl karanlıkta göreceksiniz. Bu bir haftalık deneyimim sonrasında bu klavyenin karanlıktaki görüntüsüne gerçekten hayran kaldım. Hadi deneyelim. Arkadaşlar şu anda karanlıktayız. Nasıl ama? Anlattığım kadar varmış değil mi? Buradaki RGB şerit şuradan başlıyor, geliyor bu uçtan, yanlardan, tekrardan üstten, yani klavyenin her yerini dolaşıyor. Bu arada yanlardaki RGB'lerin parlaklığı Bayağı yüksek olduğu için şöyle göstereyim. Masaya koyduğunuz zaman görüyor musunuz? Masanın çevresini aydınlatan bir RGB'si oluyor. Arkadaşlar açık ara incelediğim en iyi aydınlatmalara sahip klavye olabilir. Şuna bakar mısınız ya? Evet, ışığımızı geri yaktık. Nasıl ama, beğendiniz mi? Anlattığım kadar varmış değil mi? Bazı arkadaşlar bazen burada söylediklerime inanmıyor. Gösteriyoruz işte. Şimdi burada bazı aydınlatma modlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir modumuz var. Mesela buraya bastığım zaman görüyorsunuz, bastığım yerden ışık yayılıyor. Bir sürü mod var. Yani bunu videoda göster göster bitmez arkadaşlar. Hani şöyle yine de bir örnek amacıyla göstereyim. Mesela bakın bastığım tuşlar yanıyor burada da. Aklınızda bir fikir canlansın hiç olmazsa. İlginç ilginç güzel güzel modlar var. Oo, bu çok güzelmiş yalnız. Bakın her tuş farklı renkte yanıyor. Bu gerçekten çok güzel bir modmuş. Şimdi buradaki Fn artı Page Up tuşuna bastığınız zaman da arkadaşlar bakın şu yanlarda olan RGB'leri değiştiriyorsunuz. Şu anda burayı tamamen değiştirdim. Bunun da aynı şekilde kontrol edilebilir olması çok güzel. İsterseniz kapatabilirsiniz. Dediğim gibi farklı modları var. İstediğiniz modlar arasında geçiş yaparsınız. Şimdi burada aydınlatma tabii ki benim burada gösterdiğimden daha da detaylı arkadaşlar. Nasıl? Tüm klavye şu renkte yansın, işte şu tuşlar şu renklerde yansın gibisinden daha daha detaylı özellikleri var. Hepsi dediğim gibi kullanma kılavuzunda yazıyor. Oradan yapabilirsiniz. Hani videoda göstersem gerçekten video çok uzayacak. Canınızı sıkmak istemiyorum. Fakat burada şöyle bir durum var. Kontrolleri sadece ve sadece klavye üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani klavyenin herhangi bir yazılımı bulunmuyor. Bunu belirtmekte fayda var. Bunu firmaya sordum. Herhangi bir yazılım çıkartacak mısınız diye. Firma yazılım çıkartmayı düşünüyormuş arkadaşlar gelecekte bu klavye için. Açıkçası bir problem teşkil etmiyor. Hani teşkil etse gerçekten söylerim ama zaten klavyedeki tuşlar üzerinden tüm kontrolleri, ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Yani yazılım olsa her şeyi açıp bilgisayardan yapacaksınız. Yazılım olmasa da klavyeden yapacaksınız. Çok değişen bir şey olmuyor aslında ama yazılım olsa tabii ki daha iyi olur. Evet, klavyeyi size tamamıyla objektif olarak anlattım arkadaşlar. Yani ne kadar artısı varsa, ne kadar eksisi varsa hepsini açık açık söyledim. Zaten videoyu izlediyseniz anlamışsınızdır. Toparlayalım, son yorumumuzu yapalım o zaman. Klavyenin dediğim gibi 550 liralık bir fiyatı bulunuyor. Gerek kahverengi switch olmasıyla, gerek malzeme kalitesiyle, gerek aydınlatmasıyla, Gerek ergonomisiyle fiyatını hak eder demeyi geçtim. Fiyatının üstünde bir performansa sahip. Açıkçası piyasaya yeni çıkmış bir ürün ve beni bayağı etkilemeyi başardı. Klavyenin eksilerine baktığımız zaman evet, ufak tefek eksileri de vardı. Ama bence artılarının yanında hiçbir şey arkadaşlar. Dediğim gibi siz de bakın, sonuç olarak klavyeyi kullanacak olan sizsiniz. Kendinize en uygun mekanik klavyeyi seçmeniz gerekiyor. Beğendiniz mi bu ürünü, beğenmediniz mi? Yorumlar kısmında sizin yorumlarınızı da bekliyorum o yüzden. Şahsen benim çok beğendiğim ve önerdiğim bir klavye olacak. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.